Mısınız?
Evet.
Daha önce tadına bakmadığımız değişik bir şeyin tadına bakacağız şimdi.
Ben yemeyeceğim.
Ya ama mızıkçılık yapıyorsun şu anda. Nasıl bir tadı var?
<laughs>
Ne yiyeceğimizi söyle. Niye masaya çıktın anneciğim?
Avokado.
Avokado.
Yiyeceğiz.
Avokado yiyeceğiz arkadaşlar. Allah, nereye götürüyorsun?
Bir...
Şimdi öncelikle nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Aa, ama benim söyleyeceğim, benim bildiğim avokado sert değil miydi bu?
Anneciğim birazcık evde kalınca yumuşuyor.
Avokado.
Avokadonun ben de yumuşağı e, meşhurdur diye, meşhurdur demeyeyim de yenir diye biliyorum. Şimdi Rüya ver bakalım öncelikle onu.
Şöyle koyalım.
Koyun. Ben bunu bir keseyim. Tamam mı? Nasıl kesildiğini de bilmiyorum.
İnşallah güzeldir tadı.
Sonra inşallah. Sonra dilimleyeceğiz mi artık? Soyacağız mı? Nasıl yapacaksak Rüya bana yardımcı ol. Şimdi hiçbir fikrim yok. Şuraya bir alayım önce. Aldım. Aa, değişik.
Böyle kivi gibi görünüyor sanki.
Evet.
Yumuşak değil mi?
Yumuşak.
Anne sen sanki salatalık soyuyor gibisin.
Aldığımda evet, salatalık soyuyor gibiyim.
Bir, bir sen aramızda hiç daha önce yiyen var mı avokado?
Yok.
Yok, ben yemedim.
Biz hep yedik aslında,
Ben de yemedim.
Ben ilk defa yemiyorum.
bilmiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Yedik. Ne zaman yedik biliyor musunuz?
Kabuğu yeniyor mu?
Bilmiyorum ben de.
Bilmiyorum, yenmiyor gibi göründü bana.
Bak.
Avokadoyu biz daha önce nerede yedik söyleyeyim mi size? Sushi'nin içinde yedik. Sushi'de avokado çok olur.
Aa evet.
Saniye.
Bizim yediğimiz o California roller var ya.
Kokusu nasıl?
Gel bak. Kokla bakayım Rüzgar nasıl?
Ona benziyor evet. Hani böyle sushi yerken ağzınıza böyle hani yumuşak bir tat geliyor ya, işte o bu.
Bakayım ben de merak ettim. Hmm.
İşte o tat bu tat. Bak ilk dilim geldi.
Yağlı bir şey.
Yağlı gibi.
Yağlı mı?
Tuzlasak mı acaba? Tuzlanıp mı yeniyor? Bir şey var burada.
Tadıyorum.
Çekirdeği.
Ha. Ben bunu unutmuştum komple. Evet, çekirdeğini gördük arkadaşlar.
Bir tane bana da versene, ben de çok merak ettim.
Al bakalım. Al hayatım, önce sen bak.
Tadıyorum.
Evet, Rüya tadıyor bakalım.
Am, da, da, a,
O kadar mı? Tuz falan yapsak? Ben
da.
şaka yapıyorsun.
<laughs>
Oğlum.
Gerçekten çok kötü.
Ben tuzlayıp deneyeceğim bir kere.
Kötü. Ben
Geldim ben
Nereye gidiyorsun?
yapma düşer.
buraya ya.
Hayatım ne oldu? Yorumunu söyle.
Nereden geldim ben buraya ya?
<laughs>
On üzerinden bak. On üzerinden sıfır.
Demeyelim öyle, Allah'ın nimetidir.
Kokusu yok. Tadı.
Tadı gerçekten arkadaşlar bir tık değişik. Yani böyle çiğ balık yemek gibi.
Baba nereye?
Cam gerçekten kötü.
Çok kötü ya.
Ben yer tuzlayıp yemedim.
Arkadaşlar avokado yemeyin.
Demeyelim öyle. Daha önce avokado yiyip beğenen var mı?
Bir şey.
Bunu bize yorumlarda yazsınlar ya da hiç daha önce de.
Bir şey yemem lazım, üstüne ağzımın tadı değişsin.
Ben biliyorum ağzımızın tadının neyle değişeceğini.
Kahve.
Hayır. Sağlıksız beslenelim birazcık da ya. Cips yemeyelim ben.
Yok yok. Yok yok.
Am,
Ne yiyeceğiz? Tuzlu bir şey yemeliyim ben ya.
Ben yağlı bir şey yemem.
Sen Rüzgar. Sen tadına bakmadın. Bakmak ister misin? Hayır dedi ve gitti. Bir şey söyleyeceğim. Aramızdaki en akıllı kişi Rüzgar çıktı.
ya.
Adam yemedi.
Yemedi. <laughs>
Yemedi yani. Önce bize tattırdı arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim avokadoyu. Ben mi yanlış yaptım acaba? Bir bilgim yok ama gerçekten olmadı. Olmadı. Olmadı.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay hayatım ya. Avokadolarla beni sınıyorsunuz. Ben ay yapma. Ya gerçekten bir şey diyeyim mi? Peki ananas seviyor musun?
Ananasa bayılıyorum.
Peki o zaman bir sonraki farklı bir sonraki farklı meyvemiz ne olsun sen söyle.
Suyuna da bayılıyorum. Ejder meyvesi.
Bir sonraki videoda da ejder meyvesi yiyelim mi? Rüzgar kesin gene kaçaklık yapacak, yemeyecek. Ama biz Rüya ile yeriz. Can da kesin meraktan gelir bir bakar, sonra da der ki keşke <laughs> gelmeseydim. Ama ejder meyvesini yiyelim mi? Bu deneyimimizi de sizinle paylaşalım mı? Yorumlarda yazın. Bugünlük bizden bu kadar.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Anne.